Çizgi saat yönünde kenarlarda hareket etmiş. Yıldız ise saat yönü tersinde köşelerde hareket etmiş. Cevabımız D şıkkıdır. Açılımı verilen küp soruluyor. İlk olarak karşılıklı yüzleri bulalım. Artı ve daire. Kare ve soru işareti. Eşittir ve yukarı ok karşılıklı yüzlerdir. Karşılıklı yüzler yan yana olamazlar. Cevabımız B şıkkıdır. Görselde yer almayan parça soruluyor. A şıkkındaki parça görselde yer almıyor. Birinci satırda aynı şekiller var. İkinci satırda da aynı şekillerin olması gerekir. Cevabımız D şıkkıdır. Soldaki çiçeğin yaprakları bir azalırken sağdaki çiçeğin yaprakları bir artmış. İkinci satırda soldaki çiçekte 3 yaprak olmalıdır. Sağdaki çiçekte 4 yaprak olmalıdır. Cevabımız A şıkkıdır. Kırmızı kareler saat yönü tersinde bir kare ilerlemiş. Cevabımız C şıkkıdır. Her satırda ikinci ve üçüncü şekillerin toplam sayısı birinci şekillerin sayısına eşit. Üçüncü satırda ilk sırada 6 şekil var. 5 ve 1'in toplamı 6'dır. Soru işareti yerine bir şekil gelmelidir. Cevabımız B şıkkıdır.